بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وطئا وَأَقْوَى مُقِيلًا إِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا وَاذْكُرْ إِسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا رَبُّ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ فَاتَّخِذْهُ وَكِيلًا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا ان لدينا اذكالا وجحيما وطعاما ذا غصه وعذابا اليما يوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا Çok azı müstesna gece kalk. yahut eksilt ondan biraz yahut artır. Ve Kur'an oku tertil ile yavaş yavaş güzel güzel. Hani sizin okuduğunuz hadır tariki de tertil. İşte herkesin böyle camilerde mihrabiyeleri okudukları gibi medlerin hakkını vererek, kelimelerin hakkını vererek, idgam hakkını vererek, Hakkını vererek her şeyi okuma. Ama namazda okurken esas hadir ile okumak. Mukabelelerde de hadir tarihiyle okumak esastır. Böyle az okunacağı yerde öyle. Bir de insan kendi kendine okurken tertil tarihiyle okunması lazım. Çünkü biz senin üzerine ağır bir söz ilka edeceğiz. Çünkü gece neşeti kıyamı hem daha dokunaklı hem değişçe daha sağlamdır. Ve daha dokunaklı mı, daha oturaklı mı? What en kelimesi. Daha oturaklı. İnsan ne dediğini gece duyar. Ses yok, gürültü yok. Birine duyurma gibi bir endişe yok, kriya yok, sunma yok. Kendi kendine hasbihal edeceği sadece seccadesi var. Bir de her şeyi duyan Allah Celle Celaluhu. Onun için ille de inleyecekseniz, sızlayacaksanız, dert dökecekseniz, hal arz edecekseniz, ille gece, ille gece, ille gece. Kimsenin görmediği, sadece onun görüp bildiği anlarda. Çünkü sana gündüzün uzun bir yüzüş, meşguliyet, koşuşturma vardır. Evet o son iyi koşuşturma. İş için, hayat için koşuşturma var. Sehri kelimesi esas yüzmedir de dünya içinde yüzer durursunuz orada. Upuzun bir yüzüp durma. Hem Rabbinin ismini an ve masivadan bütün bütün kesilerek ona çekil. O meşrik u mağribin... Da dendiği tebettül yazısında ifade edilen şey gibidir ki tebettül kelimesi esas bir yönüyle cismani bedeni arzularından, şahavani hislerinden bütün bütün sıyrılarak ona mütevecci olma. Bütün bütün her şeyden silinmek. Hani şairin dediği gibi sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken şartı sarı vücudundur adim olmak bana. Bütün bütün adim olmak, kendi arzuları, duyguları, düşünceleri itibariyle. Gündüz olamaz insan böyle. Şöyle bakarken bile bazen kendini ifade edebilir insan. Ben böyle bak dik bakıyorum diye. Evet, şeytan insanla gündüz daha çok oynar. Her zaman oynar da futbol oynuyor gibi oynar. Ama fani olma, beka erme ancak onunla baş başa kaldığı zaman. Meselenin detayını da tebettülde aramak lazım. Bir diğer tercih ve tebettül, halktan gayrı her şeyden ilgisi, ona hasrı nazar etmek ise, tepki, iradenin hakkını vererek, dini yol ve yöntemlerle sürekli bir gayret içinde, ve her zaman ona yönelme heyecana oturup kalkmak, ve mütemadi gayretlerle teveccühünü yenileyerek inayet tecelli dalga boyundaki teptil hülyalarıyla yaşamaktır. Kur'an-ı Muzül ve tebettel ileyhi teftile beyan ile üç kelime içinde ortaya koyduğu bu yüce hakka sayesinde tabiat ve donanımını teftil i kamile açıp Hz. Ruhu Seyyid-i Benam'ın aleyhine Herkes hakka tevci ve tepkiyle çağırma gibi ağır bir sorumluluk yüklendiği, yükleneceği günlerin arefesinde melekiyeti ufuklara yönlendirilmesi fevkalade manidardır. Hele bu fermanın ve hükürüsme rabbike, Rabbinin yüce ismini zikret beyanını gelmesi, daha işin başında teptil ve tebettil yolunun en önemli bir esasını hatırlatmaktadır ki bu da yola koyulmadan evvel yol azlığının hatırlatılması türünden bir şey demektir. Binaenaleyh Sofiye tehtiyle ulaşmanın daha ziyade tezkir, tezekkür ve zikir yoluyla gerçekleştirebileceği kanaatını taşımışlardır. Vaka, kavgiyet, fiili ve hali zikir gibi ulaştıran hemen bütün sistemlerin en birinci esasıdır. Ama çok defa o ufda, aciz ufak, şükür yolundan yürüyerek, tefekkür ve tedebbürle kanatlanarak şefkat de her kesimin her şeyi kucaklayarak bundan önemli bir ilan var Peygamberane bir iffet isme, bir sadakatü ve fethane ve bir tevki aşk ve şevkiyle ulaşanların sayısı da az değildir. Evet bunlar da o derinlerden derin vefa hisleriyle tutturur teveccühler sayesinde tebettürlerini hak tepkiliyle taşlandırmış ve belki de meleklerle atlaşa hale gelmişler. Esas iki kelime arasında birinde tekellüf gördüğünüz gibi bütün o babından geliyor. Esas öbürüne gelince tefil babından teptilin hasıl olması öyle bir tebettüle vabeste. Kelimelerin nuanslarıyla meseleye bakılsa ve çok düşünülerek esasen onların yüklendiği manalar esas aksettirilse dilimizin bizim yeterli bir ölçüsünde dilimiz Kur'an'daki o şeyleri esas tam ortaya koymaya yeterli değil zayıf kalmış bir dilimiz var bizim. Fünun-u adına bizim dilimizle ilim yapılamadığı gibi Kur'an'ın ilimlerini de tam aksettirme mümkün değil. Bugünkü Arapça ile de Salih Hoca kusura bakmasın. Farsça ile de Farsça ki biraz belli. O meşrik-u Rabbi başka tanrı yok. Ancak o o halde yalnız onu tut vekil ve ah yarın diyeceklerine sabret ve onları bir hecri cemil ile terk et mesafeli dur. Mesafeli dur. Hecri cemil ile. Gel. Ve bırak bana o tekzip edici zevk refah sahiplerini. Bir sanki onun yani ben hecri cemli yapacağım adamın yanına mı kalacak? Hayır. Vezerni vel mükezzibin Sen onu bana bırak. Evet. O bakımdan havale daha iyi bence. Kalkıp böyle dediklerini ile mukabelede bulunmak. Ben de bir şey diyeyim, ben de bir yüzüne çarpayım falan değil. Her zaman Ayza az ettiğim gibi tasiyeniz, teksibiniz, tavziyeniz, mahfuz hakkınız o sizin. Hele hususiyle koskocaman bir camianın hukukuysa Orada o müdafaa hakkı bir yönüyle vacip olur. Ayrı mesele. Fakat her dırdır edene illa bir dırdırla mukabelede bulunma. Evet. Bir derdir vardır da Ehlullah'tan onun virdi vardır hususi. Bir yerde de yedi defa her şeyi söyleyeceksiniz ona göre. Yani Türkçemizdeki dırdır etme gereksiz abi <laughs> Lafı güzaf veya Farsça güftü kuğu. Türkçemizde dediği kudu. Mühlet ver onlara biraz. Çünkü bizim nezdi uluhiyetimizde kağılar var ve bir cahim var. Ve boğaza duran zakkum gibi bir taam ve bir azabı ı elim var. O gün ki yer ve dağlar bir sarsılış sarsılacak. Dağlar Bunun yoluna giriyor yani bu akıbetti, neticeydi. Fakat işte oraya gitmek için de bunlardan geçilecek. Daha böyle. Üslubu Kur'an bilinirse. Dağlar erimiş, savrulan bir kum yığınına dönecektir. Haberiniz olsun. Biz size bir Rasul gönderdik. Üzerinizde şahit. Nitekim gönderdiğimiz gibi Firavun'a bir Resul. Ki Firavun o Resul'e isyan etti de biz onu vahim bir tutuşla tuttuk, verdik, derdest ettik. Birincisinde ila Firavun'a Resul'e başında harfi tarif yok buna. Çünkü Firavun bilmiyordu onun bir elçilikle geldiğini bilmiyordu ve sonra kabul etmedi. Fakat gerçek konumunu esas ifade etme adına Firavun isyanı karşısında Fasa Firavun Resule Firavun'u malum maruf peygambere karşı isyan etti. Evet. Bile bile. Elif onu, onu ifade ediyor. Yani niye orada öyle Firavun'u Resule burada da diyebilir. Fasa Firavun Resule burada değil. Kelimeler muhit olan ilmi ilahi tarafından öyle seçilmiş Öyle duymak lazım yani Kur'an'ı. O halde siz nasıl korunursunuz inkar ederseniz o gün ki çocukları ak saçlı kocalara çevirir. Sema onunla çatlamıştır ve onun vadi fiile çıkarılmıştır. İşte bu bir teskiledir, hatırlatmadır. Artık dileyen Rabbini bir yol tutar. Euzubillahimineşşeytanirracim. İşte şimdi o yolu gösteriyor. Rabbine yol tutmayı gösteriyor. Ne yapacaksın sen? Kalkacaksın karanlık, ölü olan geceyi Rabbinle münasebetin sayesinde dirilteceksin. İsrafil olacaksın. Gecenin israfili. Gece hayatın israfili olacaksın. Bu şey oluyor akşam namazı ile yatsı namazı gece Rabb'e teveccüh adına berati istihlal oluyor. İlk bir hazırlama. Küçük bir rehabilite.